Oo, biz de çekeyim. Gerçek. Ailemizle birlikte hafta sonu için bir gezi düzenleyelim dedik. Bura bu mevsimde muhteşem bir görüntüye sahip.
Hı hı.
Biz de bu görüntüden faydalanıp hem fotoğraflar çekinelim istedik ve geldik. Gerçekten çok güzel, gördüğünüz gibi papatyalar suyun içerisinde harika bir görüntü.
Evet.
Herkes gelmeli, görmeli bence.
Evet.
Özellikle papatyaları görmeye geldik. Çok güzeldi. Evet, fotoğraf da çektik.
Çok sıklıkla gelir misiniz?
Yürüyüş yoluna geldik.
Çok sıklıkla gelir misiniz buraya?
Bu mevsimde evet.
Hı.